Tesla'nın kayıp icadı. Dünya nasıl değişebilirdi? Merhaba. Bugün sizlere bilim tarihinin en büyük sırlarından birini anlatacağım. Adı Nikola Tesla. Elektriğin babası, fikirleriyle dünyayı şekillendiren deha. Ama aynı zamanda, hayata geçemeyen projeleriyle insanlığı hayal kırıklığına uğratan trajik bir dahiydi. Tesla'nın kayıp bir icadından, dünya tarihini kökünden değiştirebilecek bir projeden bahsedeceğim. Wardenclyffe Kulesi ve ücretsiz enerji. Yıl bin dokuz yüz bir. Nikola Tesla, New York'ta Wardenclyffe adını verdiği dev bir kule inşa etmeye başladı. Bu kule, görünüşte sıradan bir radyo vericisi gibi görünüyor olabilirdi. Ama Tesla'nın aklında bambaşka bir plan vardı. Ücretsiz ve sınırsız enerji. Tesla'ya göre, dünyanın atmosferi elektrik dalgalarını iletebilecek bir kablosuz enerji ağını destekleyecek kapasiteye sahipti. Bu teknolojiyle, dünyanın her yerindeki insanlar kabloya ihtiyaç duymadan enerjiye erişebilecekti. Elektrik faturası, enerji krizleri, çevre kirliliği. Bunların hiçbiri olmayacaktı. Ancak Tesla'nın hayali sadece enerjiyi iletmekle sınırlı değildi. Tesla, bu sistemle radyo, telefon ve hatta görüntü iletişimini de mümkün kılmayı hayal ediyordu. Düşünün, İnternet ve kablosuz iletişim teknolojileri o zamanlardan geliştirilmiş olabilirdi. İşler neden ters gitti? Tesla'nın projeleri her zaman dikkat çekiciydi. Ama bir o kadar da riskliydi. Wardenclyffe Kulesi için finansmanı, dönemin en güçlü yatırımcılarından biri olan J P Morgan sağlamıştı. Ancak bir gün, Morgan Tesla'ya şu soruyu sordu. Eğer herkes bedava enerjiye sahip olacaksa, biz bundan nasıl para kazanacağız? Morgan, bu sorunun cevabını alamayınca Tesla'nın projesine desteğini kesti. Wardenclyffe Kulesi tamamlanamadan yarım kaldı ve kısa süre sonra Tesla'nın borçları yüzünden projeye ait tüm ekipmanlar sökülüp satıldı. Tesla'nın kablosuz enerji vizyonu, tarihin tozlu sayfalarında kaybolup gitti. Tesla'nın diğer kaybolan fikirleri. Wardenclyffe Kulesi yalnızca başlangıçtı. Tesla'nın hayal gücü öylesine büyüktü ki, üzerinde çalıştığı diğer icatlar da bugünün bilim dünyasını hala şaşırtıyor. Düşünce gücüyle kontrol edilen makineler. Tesla, insan beyninden yayılan elektrik dalgalarını ölçerek makineleri kontrol etmenin mümkün olduğunu savunuyordu. Bu teknoloji geliştirilseydi, bugün zihnimizle bilgisayarları kontrol edebilirdik. Dünyayı enerji kaynağı olarak kullanmak. Tesla, yerkürenin doğal titreşimlerinden enerji üretmek için çalışıyordu. Deprem cihazı olarak bilinen bu projeyle, sınırsız yenilenebilir enerji elde edilebilirdi. Gizli silahlar.
Tesla, güçlü elektromanyetik dalgalarla çalışan bir ölüm ışını üzerinde çalışıyordu. Bu cihaz, teorik olarak tüm savaşları sonlandırabilecek kadar güçlüydü. Bir dehanın yalnız sonu. Tesla, hayatı boyunca üç yüzden fazla patent aldı. Ancak maddi destek bulamadığı için projelerinin çoğunu tamamlayamadı. Ölmeden önce, New York'taki küçük bir otel odasında yalnız başına yaşadı. Yanında ne bir servet ne de büyük destekçileri vardı. Ama ardında bugüne kadar insanlara ilham veren bir miras bıraktı. Tesla'nın kayıp projeleri bize iki önemli ders verir. Bilim ve teknolojinin gelişimi, yalnızca bireysel zekaya değil, aynı zamanda toplumsal desteğe de bağlıdır. Para ve çıkarlar, bazen insanlık için daha büyük olan hayallerin önünde bir engel olabilir. Eğer Tesla başarılı olsaydı, şimdi bir düşünün. Tesla'nın hayalleri gerçekleşseydi, bugün dünya nasıl bir yer olurdu? Elektrik bedava olsaydı, enerji için savaşlar olur muydu? Ya da bugün kullandığımız tüm iletişim teknolojileri yüz yıl öncesinden geliştirilmiş olsaydı, dünyamız bugünkü sorunlarla karşılaşır mıydı? Belki de Tesla'nın hayalini gerçekleştirmek bizim elimizde olabilir. Çünkü fikirler asla ölmez. Ve bir gün, birileri o hayalleri gerçeğe dönüştürebilir.